AKINSOFT WMobil programının kurulumunu gerçekleştirebilmek için öncelikle Installer programı üzerinden setup dosyalarını indirmeniz gerekiyor. Kurulum işlemini tamamladıktan sonra sistemi kullanacağımız şirketi seçerek Tamam butonuna basalım. Programa giriş yapabilmek için Sistem Ön İzleme butonuna basıyoruz. Karşınıza kullanıcı giriş ekranı açılacak. Eğer yetkiliyle giriş yapmak istiyorsanız yetkili kullanıcı adı ve parolasını yazdıktan sonra giriş yap butonuna basabilir veya farklı bir kullanıcı ile giriş yapacaksanız ilgili kullanıcı bilgilerini yazdıktan sonra yine giriş yap butonuna basabilirsiniz. Yetkimiz dahilinde olan şirketler karşımıza listelenecek. İşlem yapmak istediğimizi seçtikten sonra Tamam butonuna basalım. Programa giriş yaptıktan sonra program içerisinde yer alan menülerden dilediğiniz işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. WMobil programına internet erişimini sağlayabildiğiniz her ortamdan giriş yapabilirsiniz. İnternet erişimi sağlanmışsa notebook'unuzdan, tabletinizden veya cep telefonunuzdan programı çalıştırabilirsiniz. Bunun için statik I P'yi tedarik etmiş olmanız gerekiyor. Statik I P'yi yazdıktan sonra iki nokta üst üste koyup kullanmak istediğimiz port numarasını belirtiyoruz. Port numarasını programı çalıştırdıktan sonra açılacak olan port ayarları alanından değiştirebilirsiniz. Ayrıca modeminizden bu port numarasına izin vermeniz de gerekiyor. Bu işlemler sonrasında internet ortamı sağladığınız her yerden browser'a statik I P numaranız ve port numaranızı yazarak erişebilirsiniz. Cep telefonunuzdan sisteme girdiğinizde ise gördüğünüz gibi bir ekranla karşılaşırsınız.